Hepinize selamlar. Oyunların böylesine hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 45 levelin ortasından devam ediyoruz. Evet, 46 levele doğru yolumuz devam ediyor. O yüzden kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum kısmına güzel düşüncenizi yazmayı unutmayın. Hatırlatmak zorundayım çünkü gerçekten de kanal biraz düşüşte. İşte kanal biraz düşüşe geçti. Bunun da önüne geçmek için sizlerden ricam destek olmanız. Yeni farm pass yoluna da bugün bakacağız. 30 gün süremiz var abi. Şöyle Pass yoluna bakalım. Bir yeni gelen bir dekorasyon şeyler var mı diye. Şöyle yeni bir dekorasyon daha gelmiş. Bakın gördüğünüz gibi. Kayık dekorasyonu gelmiş. Gördüğünüz gibi böyle Farm Pass'in neler verdiğini de görmüş oldunuz. Burada da bir tane daha dekorasyon özelliği var. Robin Hood'un sanki yeşil şapkasını andırdı bana. O da olabilir. Hayvanları da atmak için. Ve diğerleri de zaten normalde gelen farm pass ödülleri dostlar. Hemen başlayalım çok lafı uzatmadan. Farm Pass yenilendi bildiğiniz gibi. Artık Farm Pass'te yani fiyatlar genelde aynı oluyor aslında. Yani fiyat keşke düşürseler çok iyi olacak. Görev yapıp hemen birkaç Farm Pass'ten de ilk görevlerini yapıp şu 11 binlik XP'yi de bu bölüm almış. Çiftlik ziyaretçisine ürün sat diyor. Hemen çiftlik ziyaretçilerine bakalım. Evet, bu abimize hemen bir görev var. İki tane de meyve çalısı al diyor. Hemen şu meyve çalını alalım ve o XP'mizi alalım abi. Meyve çalılarına gelelim şöyle. Evet, buradan bir ahududu çalısı, bir tane de böğürtlen çalısı alalım ve Farm Pass'teki ilk ödülümüzü bir alırım. Yani 11 binlik XP'mizi almak istiyorum. Hemen şöyle bir aldım. Gitti ve 55.000'e yükseldi XP'miz. Yeni 633'lük bir kreş görevi var. Onu yapacağım. Sürprizde bir ödül gelecekmiş. Hadi bakalım gelsin gitsin abicim. Ben bir patates alacağım. Bir tane de domates alabileceğim. Amca geldi. Kamyoncudan alalım ve bir seviyesine daha ulaşmış olduk. 45 seviyenin güzel oldu bu. Şu 238'lik görevi de yapmak istiyorum. Hemen o da bir gitsin. Güzel şeyler var. Yaparsak bunu da yaparız. Ama şu an yapmayacağım. Hop top. İmkansız bir şey. Kamyoncu abinin XP'sini aldım. Güzel bir XP kasmış olduk. Yani ilk farm pass sayesinde bence iyi oldu. Sudan dükkanı da gönderelim gitsin. Bizim için hiç problem değil. Bir tane daha görev geldi. O da ne diyor? 305'lik bir görev var. Ağıl doluyor. Aldım. Hemen buradan okul görevini gönderelim. O okul görevi de gitsin. Gelme lütfen. Ah lanet olsun. Dekorasyon geldi. Abi bu çok saçma ya. Yani dekorasyon <laughs> gelmemesi iyiydi. Neyse, en azından para eder, belki satarız. Çok da fazla para edeceğini sanmıyorum ama neyse. Alıp hemen vermek istiyorum. Öyle keçileri falan verelim. Biraz da süt. Orada muhabbet kuşu ötüp duruyor dostlar. Sesi geliyorsa. <laughs> Ya ötmesene lan.
Hele şükür. Yumurtayı aldım sonunda ya, hele şükür. Evet, şuradan şöyle küçük. Evet, hatırladım şu an. Pastırmalı omlet yapmak isterim. Pastırmalı omlet yapalım. Ben pirzola deyip duruyorum, ne alakası? Tabii ki pirzola değil abi. Çok saçma oldu bunu demek. Mantıklı. Barbekü 3 yıldız zaten. Barbekü de bayağı iş yaptığı için ben 12 elmasa bunu bir açayım abi. Güzel oldu. Bir tane daha açtık yer ve bu. Hop. Aldım. Var dostlar. Yemleri yapmak istiyorum. Tavuk yemi hiç yapmamışım neredeyse. Domuz yemi yap. Koyun yemi yap. Biraz da inek yemi yetiştiririz herhalde. Şunları şöyle toplayalım arkadaşım. Evet. Şuradan. Domates çok aldığımız için domates suyu yapabiliriz. Ekstra gelir sağlıyor. Biraz da kazak yapalım bence. Başka bir tane daha kazak yapabiliyormuşuz. Okey. Pamuk var mı elimizde? Bir tane pamuk varmış. Hadi pasta, bir tane daha çilekli pasta ve bir tane daha çilekli pasta. Bence işimizi görüyor. Evet, çilek gitsin, hiçbir sıkıntı yok. Şeker kamışından beyaz şeker yapabiliriz. Beyaz şeker. Buradan şu ödülleri de alalım gitsin. Yumurtayı bol aldık. Yumurta var mı elimizde? Evet, yumurta kalmamış. Gene yumurta eksikliği var. Şuradan şöyle küçük bir ödülümüzü alalım. Satın alım olmuş gene. Neler satılmış bakalım. 219'luk ve 378'lik bir satın alım olmuş. Şu kasabadan ziyaretçilerden gelen ödülleri alalım abicim. Hemen şöyle. Evet, hepsi toplanmış zaten. Gitar abimiz bize şarkı çalıyor. Teşekkürler abim. Görüşürüz. Adamsın. Şu ağır abiden de ödülleri alalım. Ekstra ödüller verebiliyor. Güzel. Bayağı ödül aldık ya. Almadığımız başka ne kaldı? Var mı başka? Şu anda yok. Evet. Şimdi bakalım neler istiyorlar. Patates istiyormuş. 10 tane. Abimize yardımcı olabiliriz. Gaval'da neler var? Oh, abimize gönderelim bunu. Sana da gönderirim. Başka ne var? Ablam sen nereye gittin buraya? Ağaçların dibinde ne yapıyorsun ya? O da kahvaltısına gönderdim herhalde seni. Aynen öyle. Tamam, sana belki istediklerini yerine getiririz. Güzel. Güzel oluyor. Mahallemiz dolu şu an. Yani sohbet, muhabbet babında ilerliyor zaten. Öyle fazla mahalleye bakmıyorum. Mahalle kendi haline dönüyor. Yine tekrardan hatırlatmış olayım. Bazı sorular abi mahalleye gelebilirim tarzında. Yeni mahalle açmayı düşünüyorum. Bu mahalle belki devam eder. Belki de kapatırım bilmiyorum ama yeni mahalle açma gibi düşüncem var. Ona göre sizler de bilmiş olun. Buraya kadar izleyenler zaten bundan haberdar olmuştur. Cevheri oh. Oh, güzel güzel. Çivi şeysi lazımdı bize. Güzel oldu. Şimdi yükseltme yapabiliyoruz sanırım diye hatırlıyorum. Evet, şu anda yapabiliyoruz. İkisinde de yapabiliyoruz. Yok. Evet, sadece ambarda yapabiliyoruz. Tamam, ambar yükseltmesi olsun. İyi olsun. Hemen ambarı 475'liğe ambarı 475'liğe yükselttim. Gitti dostlar. Ya kuşum neden ötüyorsun kuş?
Gerçekten beni delirtiyor bazen. Abicim neden ötüyorsun ama ya? Oo. <laughs> Evet, biraz zorlu süreçlerden video çekiyorum. Arada bir ötebiliyor kuş. Halen ötüyor. Kusura bakmayın artık. Vardı. O yüzden şu şeyleri şöyle bir alayım ben. Tamam mı? Güzel. Şunlar lan. Evet, burada da bayağı bir şey yapmışım. Ağıl boşaldığı için tabii ki rahatça alabiliyorum şu an. Güzel oldu. Evet, buradan artık gümüş kalıp yapalım. Çünkü güzel madeni şeyler aldık. Altın kalıp yapalım rahat rahat. Dakalarım buradan diyormuşum. Aynen öyle, altın kalıp yap. Yok. Bakalım rafine kömür yapamıyoruz. Platin kalıp yapalım biraz da. Güzel. Bunlar böyle takılsın gitsin. Evet, buradan başka ne? Evet, 36 levellik bir kardeşimiz yardım istiyormuş. Hemen 36 levellik bir kardeşimiz mahalleden yardım istedi. Ben de videoda denk gelince yapmak istedim tabii ki de. Zaten elimde vardı. İyi oldu. 220'lik hemen bu arkadaşımıza yardım etmiş olduk. Hemen bir geri dönelim abi. İlk ödülümüzü aldık. Ya yeni farm pass sezonundaki ilk ödülümüzü aldık. Ve güzel bir XP kastık. 46 levele hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Sizlerden ricam kanala abone olup like atmanız. Eminim videoyu beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Başka bir oyunların böylesi videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.